Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım çiğ börek tarifimle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için yoğurma kabına 5,5 bardak un aldım. Ortasını havuz şeklinde açtım. Daha sonra ortasına 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Daha sonra azar azar su ilavesi yaparak hamurumu sertçe bir hamur yoğurmaya çalışacağım. Hamurumuz orta sertlikten bir tık daha sert olacak ama çok fazla da sert olmasın. Aşağı yukarı ne kadar su kullandığımı hamuru hazırladıktan sonra sizlere mutlaka onu da belirteceğim. Çiğ börek yaparken veya başka hamur işi hazırlarken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta hamuru güzel yoğurmaktır. Eğer güzel bir hamur yoğurmazsanız yaptığınız hamur işinden istediğiniz sonuçları ve lezzeti alamazsınız. O yüzden hamur işine başlamadan önce lütfen hamuru güzel yoğurmakla başlayalım. Bütün videolarımda bunu belirtiyorum. Çünkü hamuru güzel yoğurmazsanız istediğiniz sonuçları elde edemezsiniz. O yüzden hamurumu yavaş yavaş yoğuracağım. Hamurumu toparladıktan sonra masaya da alacağım. Masada da bir 4-5 dakika kadar yoğuracağım. Ne kadar yoğurursanız o kadar özlü ve güzel bir hamur elde edeceğiz. Çiğ böreği normalde ben iftar saatine göre hazırladım. 5 gibi yoğurdum. Daha sonra çocuklar için 3 tanesini kızarttım. Onu da videoya çektim. Karanlık olur, gölge olur diye. Fark ettim ki ilk kızarttığım onlar çok fazla kabarmadılar. Çünkü yarım saat dinlendirmiştim. Ama 1,5 saat dinlendirdiğim hamur mükemmel bir şekilde kabardı. Gerçekten çok güzel oldu. Sizler de ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Hamurumu toparladım. Daha sonra masaya alıyorum. Masada da bir 4-5 dakika kadar mutlaka yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman mutlaka sizlere dönüş sağlarım. Ayrıca videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için bu çok önemli.
Kanalımda paylaştığım bütün tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. O yüzden gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bahar alt tire mutfaktaysa oradan da takip edebilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Hamurumu üzerini streçle kapatıyorum. Bu şekilde 1,5 saat kadar dinlendiriyorum. Daha sonra iç malzemesini hazırlıyorum. İç malzemesi için 300 gram kadar kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Daha sonra azar azar su ilavesi yaparak kıymamı yoğuruyorum bu şekilde. Toplamda yarım çay bardağından biraz daha fazla su kullandım. Ama isterseniz bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. 300 gram kıyma kaldıracaktır. İç malzemesini güzelce yoğurduktan sonra düzeltiyorum. Daha sonra üzerini streçle kapatıyorum. Buzdolabında hamurum mayalanıncaya kadar bekletiyorum. Hem bu şekilde kıymam da daha lezzetlenmiş olacak. Bu şekilde düzelttikten sonra hemen buzdolabına alacağım. Daha sonra 1,5 saat dinlendirmiş olduğum hamurumu tezgahıma alacağım. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Streçi çıkarttıktan sonra hamurumu tezgaha alıyorum. Sizlere hamurun kıvamını yakından da göstereyim. Hamurumu çok güzel yoğurduğum için gerçekten çok güzel bir hamur oldu. İstediğiniz gibi açılacaktır. Çok güzel bir hamur. İsterseniz bu hamur tarifini katmerlerde de kullanabilirsiniz. Ben çok kullanıyorum. Lavaş tarifi de yapabilirsiniz. Kanalımda var. Ulaşabilirsiniz. Hemen bu şekilde parçalara ayırıyorum. 20 adet beze yapacağım. Ben biraz büyük hazırlayacağım. Sizler isterseniz daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Bu tariften 30 eşit beze yaparak 30 orta boy çiğ börek hazırlayabilirsiniz. Bezelerin eşit olması için hamuru elimde yuvarladıktan sonra fazla olan kısmı avucumda sıkıyorum. Fazlalık elimde kalıyor bu şekilde. Daha sonra bezelerimizin hepsini eşit hazırlamış olacağız. Bezeleri hazırladıktan sonra bir 15 dakika kadar dinlendirirseniz daha rahat ve daha güzel açacaksınız. Bu arada bezeleri hazırlamaya başlarken kıymamızı da oda sıcaklığına alalım. Bezeleri hazırladıktan sonra hemen üzerini bir mutfak bezi ile örteceğim. Bu şekilde dediğim gibi 15 dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra bezelerimi oklava yardımıyla açacağım. Sizler isterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Merdane ile de açıyorum ama oklavayla daha yuvarlak ve daha düzgün geldiği için ben oklava kullanacağım.
Sizler hangisiyle daha rahat açabiliyorsanız onunla açabilirsiniz. Ama oklavayla açabiliyorsanız oklavayla açmanızı tavsiye ederim. Kalınca bir oklava kullanıyorum. Bu şekilde hem daha düzgün hem de daha incecik açılıyor. Ayrıca her yeri eşit bir şekilde inceliyor. Merdane kullanırken ister istemez bazı yerleri kalın kalabiliyor. Bu şekilde açtıktan sonra hepsini yan yana koyabilirsiniz. Hepsini açtıktan sonra içini dolduracağız. Çiğ börek çok çabuk kızaran bir börek olduğu için hem de kızgın yağda kızarttığımız için hani bir yandan hazırlarken bir yandan kızartma işlemini yapamıyoruz. Eğer yardımcınız varsa 4-5 adet yedek attıktan sonra sizler hazırlarken yardımcınız da kızartabilir. Ben yalnız yaptığım için hepsini hazırladıktan sonra daha sonra hepsini kızartıyorum. Bu şekilde açtıktan sonra fazla ununu sirkeliyorum. Masanın diğer tarafına çok az un serptim. Daha sonra orada yan yana koyuyorum. Hemen bir tane daha açıyorum. Açarken un kullanabilirsiniz, sıkıntı değil. Açtıktan sonra ununu silkelemeyi unutmayın. Zaten orada dinlenirken fazla ununu çekecektir. Ben hamuru biraz hızlı açıyorum. Bir 30 saniyede bir açıyorum. Eğer sizler çok yavaş açıyorsanız onarlı olarak hazırlayıp kızartıp diğer 10 tanesini hazırlayabilirsiniz. Bunu masada çok kendini yaymaması için söylüyorum. Eğer bunlara dikkat ederseniz harika çiğ börekler hazırlayabilirsiniz. Fazla ununu silkeledikten sonra hemen sizlere inceliğini göstereyim. Gerçekten incecik oldu. Hemen bir tane daha açıyorum son olarak. Hamurumu açmaya devam ederken beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Sizlerden bir ricam olacak. Yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı fikirleriniz veya bilginiz var ise bunu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hemen hepsini hamurlarımı hazırladım. Daha sonra bu şekilde içini hazırlıyorum. İçini hazırlarken bir yemek kaşığı kadar koyuyorum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi yayıp hazırlıyorum.
Kıymayı güzelce yaymaya dikkat edin. Parmak uçlarımızla düzelte düzelte yayıyoruz. Daha sonra öbür kısmı üzerine kapatıyorum. Kenara alıyorum. Daha sonra kenar kısmını rulet yardımı ile keseceğim. İlk defa çiğ börek tarifi yapanlar bile bu tarifimle mükemmel çiğ börekler hazırlayacaklar. Buna eminim. Tarifime çok güveniyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra rulet yardımı ile kenarlarından kesip düzeltiyorum. Daha sonra kızdırmış olduğum yağda kızartacağım. Üzerine yağ ata ata kızartırsanız bu şekilde biraz daha kabarmasını sağlayabilirsiniz. Çiğ böreklerin hepsini hazırladıktan sonra bir sofra bezinin üzerine çok az un serperek orada bekletip teker teker kızartacağız. Yağı kızdırıyorum. Yağın kızdırıldığını anlamak için tahta kaşığın arkası ile kontrol edebilirsiniz. Hemen bir adet çiğ böreğimi tavama aldım. Bir tane daha ekleyeceğim. İlk başta eklerken hemen altına kaçmaya çalıştı ama daha sonra şiştiğinde kendini dengeliyor. Sizler tavanızın büyüklüğüne göre birerli ya da ikişerli olarak kızartabilirsiniz. Bu şekilde üzerine yağ ata ata kabarmasını sağlıyorum. Daha sonra bir kenarı kızarttıktan sonra hemen öbür kenarını da kızartıyorum. Kızartma derecesini istediğiniz kadar kızartabilirsiniz. İsterseniz daha koyu da kızartabilirsiniz. Açık pembe olması yeterli oluyor. Bu şekilde daha orijinal ve daha güzel oluyor. Bu arada ben videonun sonuna gelmek üzereyim. Bu arada sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.